Hepinize merhaba arkadaşlar. Uzun zamandır Stumble Guys videosu gelmiyordu. Ben de Stumble Guys videosu atayım dedim. O zaman hızlıca maçımıza geçelim. Ben her zaman kullandığım karakteri kullandım tabii ki. Çıktığından beri kullanıyorum. Aa, burada bir tane şey varmış. Hemen döndürelim. Tabii ki de bu videoda reklam demeyeceğim. Hadi 75. Yine aynısı çıksaydı şey gelirdi ya. Stumble jetonu. Lan? Anlamadım. <laughs> Hiçbir şey anlamadım bundan. Bir tane daha ücretsiz verdi. Ve 5 mücevher verdi. Sonra bir daha yokmuş. Oynayalım o zaman. Yarın da bayağı az. Yani video bir 10 dakika falan sürer. Bu sefer birinciliğe çok oynamayacağım. Birinciliğe falan oynayasım yok. Öyle normal tatlı Stumble Guys videosu olsun. <coughs> Uzun zamandır da oynamıyorum. Bakalım nasıl olacak. Ya abi ya, yenileceğiz. Yok ya, yenilmeyeceğiz galiba. Önümüzde çok kişi yok. Ve abi. Abi. Yapmayın. Yapmayın. Püf, abi. Allah. Allah. Kaç kişi var abi? Tamam. Geçtim. Geçtim. <laughs> O zamandır oynamayınca geçtiğime seviniyorum. Ama yani geçmek çok zor. Pardon, geçmek çok zor dedim yani. Bayağı bir takılmıştım bir yerde. Ondan dolayı dedim. Burada lazer verirse sonraki oyun belki blok taş çıkabilir. Bir lazer verirse çok tadından yenmez ama. Bunu verdi.
Hemen. Hadi. Tamam. Çok mükemmel. Mükemmel. Espresso. Oh diyemedim. Neyse. Bak denemeyin ya. Ya abi. Ben ne yaşıyorum? Abi ya. Adamlar bitirdi ya adamlar. Çok kötü, çok kötü. Ay reklamına ya. Burada 50 şey mi veriyordu elmas? Yes. Arkadaşlar şimdi mağazadan geliyoruz. Bunu açıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Olmaz. Neyse. Haydi. Abi efsanenin yanından geçti ya. Yellow Rager'ı ne yapayım ben ya? Aa. Arkadaşlar şimdi çok fena gaza geldim. Onlar kaşındı. Hadi bakayım. Bak şimdi. Abi bir anda adamlar nasıl geçiyor beni ya? Tövbe estağfurullah. Kayıyorlar. Allah. Allah. Burada farkı kapatıyorum her zaman gibi. Hadi çok güzel. Tamam. Bu kadar. Birinci tamamlayacağım. Aklımdan geçmişti ama <laughs> olmadı. Yine aklımdan geçti. Ama olmadı. Dur. Hop. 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 Böyle bitirirler. Bizim de bitirişimiz böyledir kral. Biz tekte yaparız, siz uğraşırsınız. Ben tekte yaparım böyle. <clears throat> Şu ikinci yerde geçersem <laughs> bir şey bilmiyorum, birinci de olamam ki. Neyse belki olur. Evet, kanser. Ortası kanser bunun. Orta yeri çok kanser. Bitti. Bitti. Bitti.
Hadi dur. Tekte yapamazsam ölürüm. Tamam, yaptım. Tekte yaptım. Eyvallah. Pepe'nin dedesi. Hop. Ve bakalım birinci olabilecek miyiz? Şey elenmeli olursa belki birinci olurum. Aha. Elenmeli çıkmıyor inadına ya. Arkadaşlar uzun zamandır konuşmuyorum yani. Dalmışım. <clears throat> Niye uzun zamandır konuşmam bilmiyorum. Dalmışım böyle. Ya abi ya. Orada adamın dalgınlığına gelmişti. Ne güzel geçecektim de geçemedim. Neyse, bu da son elimiz olsun zaten. Şarjım da azaldı. Duyduğunuz gibi, gördüğünüz gibi mi diyeyim, duyduğunuz gibi mi diyeyim. <clears throat> Tamam, 1, 2, 3, hop. Kamyonluk oraya doğru.
Puh. Sonu bir görelim de. En azından biraz uzun olsun. Futbolda şans işi abi. Bunun takımı iyiyse geçersin. Atarım hadi. Şak. Hadi Bedre'ye çarptı. Hop. Böyle bir çakayım. Sonra hop. Hadi be. <gasps> Ne güzel tuttular le. Bak bak şimdi. Hayır, tutun kaleciler. Ben tuttum. Hadi hadi tutun. Tutun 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 tutun. Tutun abi. Hadi tut tut. Pu. Hadi pu. Üf, mükemmel golümü herkes görmüştür umarım. Çok güzel bir gol attım. İlk çok güzel gol atışım. Dur. Rovaşata rovaşata. Hoppa. Hop. Hadi. Penaltı hadi. Hadi. Dur. Serbest vuruş kullanmıyor. Puh. Penaltı. Penaltı verildi hakem. Kırmızı kartını çıkardı. Penaltı hadi. Ve gol. Penaltı penaltı. Boom. Hadi kendi kaleme gol atacağım. Bizim kendi kaleme bile gol atamıyorum. Bizim kale çok sağlam. Yeter abi ya. Kaç attınız adamlara. Kendi kaleme gol atacağım. Dur dur dur. Allah. Attım. Girdi top sonuçta.
Ve tabii ki de Stumble Guys Brawl Stars kadar heyecanlı olmuyor yani artık. Çok da heyecanlı maçlar geçiyor diye söyleyemem. Yani Brawl Stars çekmemi destekleyebilirsiniz yani bizden. Stumble Guys videolar bence çok sıkıcı olmaya başladı artık. İlk videolarım çok güzeldi de. Şimdi bu video bence çok sıkıcı oldu. Çünkü eskiden Stumble Guys severek oynarım. Şimdi severek oynamıyorum. Ama siz de Stumble Guys istemiyorsunuz da istediğinizi biliyorum yani, ben sizi bilirim. İstemiyorsanız da <laughs> ne bileyim. Hem biliyorum sizi hem ne bileyim ben diyorum, bilmiyorum yani. Kafam yandı çok fena. Neyse işte Stumble Guys, Brawl Stars harici oyunlar da gelebilir. Roblox da gelebilir ama Roblox da çok sıkıcı. Hani oynayacak oyun yok. Ben Brookhaven oynamam yani. Bir video çekeceğim diye. Brookhaven'ı hiç sevmem ben. Ah. Abi başım döndü. Abi adamlar da tam ölmüş. Abi birincilik gitti. Yo, gitmemiştir, ne bileyim. Ha 8 kişiyiz ya biz. 7 kişi elendi. O adam da yani oyunun sonunda göremedim ya. O oyunun sonunda durdu ya, o kazandı diye.
Hepinize merhaba.
Ne bileyim öyle olmuş olabilir.
Sizlerle birlikte
Ama çok fena başım dönmüştü. O zaman videomuzun sonuna gelelim. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Çok hızlı bitirdim bu sefer. Neyse.